Sessiz bakalım ya.
Sessiz de. Dur bakalım.
Mı?
xantares as they're challenging his position. There's another!
Oh my
Oh my goodness, xantares is
Gelince ağzımızla yaparız.
He's gonna spray. He's gonna no, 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 no.
Oh, Oh, Mighty Calyx dealing damage as he goes through.
Güzel yapmışlar yalnız.
Calyx, critical stuff as he smashes every The first two.
Calyx.
There's the pistol down.
İssa'yı bilmiyorum ya.
From Issa.
Monster.
Buldu Cydrex. Artık sadece Imorr'un üstüne gidecekler. Imorr gelen bir yanıcı var. Hala ayakta. Imorr'u yıkamadılar. Imorr, kale imorr ve
He knows he can just push up.
Oh, and he gets a really swift headshot, turns back for it. xantares with another, and it's all on Plopski. xantares, four kills and...
Çok değişik çalışıyor aim ya canım. Üçüncüyü de deniyor ya smoke'tan.
Now, they don't actually have a kit picked up. I don't know if there's one on the bomb side, but a little bit they know where he is, but it doesn't matter. He's gonna get four kills, and now he sees Vinny and S D H at the end. What a absolutely beastly round from xantares.
Olayın ace'lerini koymuşlar ya.
Versus A W P and precise as always will open up a Mousesports. It was six in a row. He's got two in a row. Four.
Ya, ya, timinglere bak.
Jumps into the jaws and woxic, he's so damn hungry here. He's had
Onu da havada vuruyor.
It doesn't matter where they come from.
Tarih vurmuş.
What? I
Çok güzel ya. C S G O adına böyle bir şey olmasa. Biz de şöyle pistol round oynayabilsek.
Abi ben harbiden benim oynadığım ne diyorum bunların yani. Bunlar C S oynuyor falan da.
Oha, nasıl çekmişler? Kanka. Bu açıdan ilk defa görüyorum bir videoda bu arada.
Evet. GoPro açısı.
GoPro açısı evet. Yani third person da değil tam böyle.
Evet. Onunlar onunlar abi rakipte.
Tabii canım, vurdukları <laughs> adamlar yüz elli yıllık counter'cı.
Şey değil abi, flag move yaptım geldim değil yani.
Stick. He's actually gone into logs as well. Imorr with the double backstab spray down is magnificent, and they've demolished it.
O G do cross to the back And this plant can be allowed.
Hep turnuvalardan.
N B K's being spammed down, taps and swings and keep.
Öyle yapalım.
Müzik yeni mi girdi?
Yo, bayağıdır vardı. Yarım yamalak yaptım yani.
Hayvan XANTARES'i vuruyor orada.
Dıkış dıkış dıkış.
<laughs> XANTARES'i vuruyor bir de.
Aa, yeşil gördüm bıçak. Bir tane de ben alayım. Eski günler be. <laughs> Enes şey diyor, ben ona Dragon Lore hediye etmiştim ya.
Evet.
Oğlum diyor, onun fiyatı bir artmış diyor, bir artmış diyor.
Harbi Satmamış mı o?
on beş yirmi kağıt ya, o satmamış duruyor.
Helal olsun. Helal olsun. Bir açıdan helal olsun, bir açıdan da yazıklar olsun.
Kanka unutmuştur muhtemelen, <laughs> öyle söyleyeyim ben sana. Satmayı değil yani, Counter oynamıyor.
<laughs> Abi çok fena ya.
İşte eşleştirirken.